Senin esirin oldum. Kalbim sana atıyor. Kapıldım rüzgarına, sevdim, sevdim inan ki seni. O ceylan bakışların canıma can katıyor. Beni benden götürüp yüreğine al beni. Teslimim ellerine, seni seçtim yar diye. Sanki sarhoş gibiyim, bilemedim ki niye. Kaç günüm kaldı ise olsun, olsun sana hediye. Beni benden götürüp yüreğine al beni. Akşamın rüzgarları saçlarını tararken, karşıma çıkıverdin kalbim aşk ararken. Gecenin mavi rengi karanlığa yararken, beni benden götürüp yüreğine al beni. Beni benden götürüp yüreğine al beni, al beni. Şiir Ali Anar.